Atatürk'ü çok sevdiğimiz için, hep onu önder gördüğümüz için bunu uygun gördük. Bunu bir am- amaç olarak düşündük. Herkese bir örnek olsun. Atamı, atamızı her zaman yanımızda olduğumuzu, onun izinden gideceğimizi ve yeni gelecek gençlerimizin de bunun izinden gitmesini istedik. Bu şekilde şükranımızı, minnetimizi, Atatürk'ümüzü an anmak için bu şekilde mühendislerimiz olsun, amirlerimiz olsun bu şekilde uygun gördüler.
on Kasım'a denk gelmesi sebebiyle e, bu sene de böyle bir güzellik yapmak istedik. Atamızı böyle anmak istedik. E, geçen sene malum biliyorsunuz pandemi vardı. Pandemide maskeni tak yazısı yaptık. Böyle bir sosyal mesaj verdik. Bu sene de on Kasım'a denk geldiği için e, atamızı bu şekilde anmak istedik. E, halkımız dediğiniz gibi hani e, memnun kalıyor. Uğraştığımızı görüyorlar, seviniyorlar, hoşlarına gidiyor. Daha çok hani nasıl yaptı, nasıl oldu gibisinden sorulara geliyorlar. Bizlerin de çok hoşuna gidiyor bu gerçekten.
Şimdi onu indiriyorum.